Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Derin. Bu benim YouTube üzerindeki ilk videom olacak. Bu yüzden biraz heyecanlıyım ve arkadaşlarımın ısrarı üzerine bu videoyu çekiyorum. Neyse, kısacası size bahsetmek istediğim bazı konular var. Genel olarak benim hayatımla alakalı ve arkadaşlarımın anlatmamı istediği konular ile alakalı. Bunlardan ilki Amerika'ya nasıl gidilir? Öncelikle buraya gelmeden önce, yani bu konuya başlamadan önce ben kimim ve ne mezunuyum birazcık bunlardan bahsetmek isterim size. İsmim Derin, hemşirelik mezunuyum, lisans hemşirelik mezunuyum. 2016 yılında mezun oldum, 8 yıl öncesinde. Uzun bir süre hastane sektöründe çalıştıktan sonra, hastane sektörü diyorum çünkü sadece hemşire olarak çalışmadım. Özellikle son çalıştığım hastanede uluslararası hasta koordinatörü olarak çalışıyordum. Yani bu pozisyonda çalışabilmemin sebebi de İngilizceyi öğrenmiş olmamdı. Öncelikle şuradan başlayayım. 2016 yılında mezun olduktan sonra ben ameliyathane hemşiresi olaraktan işe başladım, hayata başladım. Daha sonrasında İstanbul'da özel bir hastanede servis sorumlusu olaraktan çalışmaya başladım. Sonrasında çalışmakta olduğum özel hastaneye sürekli yurt dışından hastalar geldiğinden dolayı ve ben de onları anlamadığım için, çünkü konuşulan dil İngilizceydi nihayetinde ve İngilizce ve Arapçaydı ağırlığında aslında ama daha çok İngilizceydi. Evrensel bir dil olduğundan dolayı herkes İngilizce konuşuyordu zaten ve ben anlamıyordum. Yani hastalarımız ne konuşuyorlar, neden bahsediyorlar bunu anlayamıyordum. Bu yüzden benim İngilizce merakım başladı ve bu yüzden hani en kısa yoldan en hızlı bir şekilde nasıl İngilizce öğrenebilirim diye böyle araştırmalar yapmaya başladım. Bu dönem zarfında, bu pandemiden önce oluyor tabii bu arada, 2017'nin Mayıs, Nisan, Mayıs ayları gibi ben araştırmalara başlamıştım zaten. Hani nasıl İngilizce öğrenebilirim, nasıl yurt dışına çıkabilirim. Birlikte çalışmakta olduğum doktor arkadaşlarım bana bu süreçte sadece yurt dışında yaşayaraktan, dilin konuşulduğu yerde yaşayaraktan en iyi şekilde öğrenebileceğimi anlatmışlardı. Sonrasında ben işte İngilizce nasıl öğrenilir, yurt dışına nasıl çıkılır falan bunları takip etmeye, araştırmaya başladım. Google üzerinden, sosyal medyalar üzerinden vesaire. Sonrasında karşıma aupair diye bir program çıktı. Aupair Fransızca kökenli bir kelime ve Amerika'da, ya sadece Amerika'da değil başka dünya ülkelerinde de bu program var bu arada. Birazcık böyle exchange yani değişim programına da benziyor. Cultural Exchange diye de geçiyor. Bu programı araştırmıştım. Dil okullarına çok fazla para harcamadan en uygun şekilde yurt dışına gidebilmenin bir yoluydu. Bu aupair programı yani Türkçesi bebek bakıcılığı gibi bir anlamı ifade ediyor. İçeriğine birazdan size bahsedeceğim. Bu programı araştırmıştım ve bu programı bulmuştum. İstanbul'da bir tane özel şirket aracılığıyla ben bu programı buldum. Onların reklamlarıyla karşılaştım Google üzerinde. Sonrasında gittim kendileriyle görüştüm.
Görüştükten sonra bu programa uygun olduğum kanısına vardılar. Çünkü program gereği 26 yaşını geçmemiş olmanız gerekiyor. Ve de işte erkek değil bayan olmanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'den erkekleri kabul etmiyorlar bu programa. Ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum çünkü ben Amerika'ya bu programla ilk gittiğimde Brezilya'dan, Meksika'dan, işte Almanya'dan, başka ülkelerden de hep kız erkek karışık herkes bu programa gidebiliyormuş. Yani orada tanıştığım kişiler aracılığıyla bunları öğrenmiştim. Bu yüzden orada görmüştüm ki erkekler gidemiyorlar Türkiye'den bu programa. Sadece kızlar gidebiliyorlar. Ve 26 yaş sınırı var. 26 yaştan daha büyükseniz de bu programa katılamıyorsunuz arkadaşlar. Ben o zaman 24 yaşındaydım. 2017 yılında bu programa başvuru yaptığımda sizi bazı testlerden geçiriyorlar. Bu testler işte çocuklarla anlaşabiliyor musunuz? Bebeklerle anlaşabiliyor musunuz? Bu programa uygun olup olmadığınızı değerlendiriyorlar. Yani sosyal aktiviteleriniz nasıl? Başka bir ortama ayak uydurabiliyor musunuz? Zaten sizi değerlendiriyor. Karşılıklı yüz yüze bir mülakat gibi görüşüyorsunuz, gidiyorsunuz kişilerle, orada çalışan kişilerle. Benim yani hayatım boyunca iyi ki dediğim bir programdı bu. Yaklaşık 6 yıl geçti üzerinden. O yüzden de her şeyi çok doğru hatırlamıyor olabilirim. Ben siz soruları sordukça ben kendim de geriye dönük düşünüp belki de hatırlayabilirim de. Elimden geldiğince doğru bilgileri vermeye çalışırım size. Bu programda sizi hazırlıyorlar. Çocuklarla anlaşabiliyor musunuz? İşte yabancı bir ailenin içerisinde onlara adapte olabilir misiniz? Çünkü oraya gittiğinizde yani yabancı bir ailenin içinde yaşıyorsunuz ve yaşam olanaklarınızı sağlamak zorundalar ve haftada 45 saat bu ailenin çocuklarıyla ilgileniyorsunuz. Onları okula götürüyorsunuz, okuldan alıyorsunuz. İşte sabahları beslenme çantalarını hazırlıyorsunuz. Okuldan geldiklerinde ödevlerine yardımcı oluyorsunuz. Yani biraz böyle ablalık gibi. Benim yaşadığım aile beni çocuklarına onların ablasıymışım gibi. İşte sister kız kardeş demek. Big sister onların ablasıymış gibi beni tanıtmışlardı. Yaklaşık bu bir yıllık bir program. Yaklaşık demeyeyim de tam olarak bir yıllık bir program. İstediğinizde bunu uzatabiliyorsunuz. 1,5 yıla kadar da uzayabiliyor oraya gittiğinizde. J1 vizesiyle gidiyorsunuz. Yani J1 vizesiyle gidiyorsunuz bu programa. Da işte 6 kredi miydi, 60 kredi miydi benim zamanımda? Okula gitme zorunluluğunuz var. Bu krediyi tamamlamanız gerekiyor. Hemşire olmak zorunda değilsiniz bu arada. Neden Amerika'daki aileler bu programla yurt dışından gelecek olan kişilere çocuklarını emanet edecekler? Hani niye bunu yapsınlar ki diye düşünüyorsanız Amerika'da nanny'lere bakıcı tutmak çok pahalı, çok pahalı bir meslek. Yani saatlik olarak ücretlendiriliyor ve aileler bu kadar para vermektense oradaki Amerikalı bir nanny'ye veya babysitter'a yurt dışından gelecek olan kişilere evlerini alaraktan bu kişilerle hem çocuklarının cultural exchange dediğimiz yani kültürel değişim yaşamalarını istiyorlar hem de bu işi yani çocuklarına bakıcı kısmında hani bakıcı buluyorlar yani biz bakıcı oluyoruz en nihayetinde. Bunu daha ucuza getirmek istiyorlar. Bu yüzden bu programın amacı karşılıklı işte benefit yani karşılıklı yarar.
Tabii benim bahsettiğim zaman bundan 6 yıl önceydi. Vize almak çok daha kolaydı. Şimdiki gibi 1,5 yıl sonrasında vize randevuları verilmiyordu. O zaman ben İstanbul'da bir özel hastanede çalışıyordum. Bir ay sonrasında benim Ankara'daki Amerikan Konsolosluğundan randevum alınmıştı ve ben Ankara'ya gidip orada vize görüşmesine girmiştim. Birkaç hafta sonrasında zaten direkt Amerika vizem gelmişti. Çok güzeldi. Yani o günler benim için unutulmaz ve yani hakikaten geri dönüp baktığımda hayatımı değiştiren bir programdı. Hayatımın akışını değiştiren ve bütün kariyerimi değiştiren bir programdı benim için. Ben benim için diyorum çünkü ama o zamanlar ben daha mesleğe yeni başladığım için kenarda birikmiş bir param yoktu ve hani bir an önce dil öğrenmek istiyordum. Dil okulları çok pahalı olduğu için ve benim de buna ayıracak bir maddi imkanım olmadığı için hani en uygun program bu şekildeydi. Bu yüzden yani ben bir daha gidecek olsam, bir daha İngilizce öğrenecek olsam kesinlikle ve kesinlikle bu programla giderim. Sadece okula gitmek de bir çözüm değil. O yüzden çocuklarla olabildiğince vakit geçirmek ve onlara istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. Mesela en basitinden hani belki kötü bir örnek olabilir ama kaşığın İngilizcesi ne diye ben çocuğa sorduğumda çocuk benimle dalga geçmiyordu. Yani aa kaşığın İngilizcesini bilmiyor falan vesaire. Böyle bir tavırları olmuyordu. Söylüyorlardı yani. İşte Derin kaşığın İngilizcesi bu. İşte çatalın İngilizcesi şu vesaire. Karşınızdaki kişi çocuk olduğu için size mantıklı bir şekilde aa bunu da mı bilmiyorsun? Aa, buraya da gelmişsin gibi bir yaklaşımı söz konusu olmuyor. Onlarla birlikte geçirdiğiniz o vakitte istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz ve çok da güzel anlatıyorlar. Yani ben bunu defalarca yaşadım. Hakikaten benim için çok büyük bir tecrübeydi. 4 farklı eyalete gittim bu ailelerle matchleşme durumunda, eşleşme durumunda yani. Ben hala iletişimde olduğum, sürekli çocuklarla, anne babayla iletişimde olduğum bir aile. Hala böyle dostuz yani. Onların yıllar sonra bile bu kadar böyle zamanla büyüdüklerini görmek bile beni çok duygulandırıyor. Onlar sayesinde ben İngilizceyi öğrendim. Sadece okula giderek değil, tekrar söylüyorum bu kısmı. 7/24 aileyle birlikte, çocuklarla birlikte vakit geçirdiğim için İngilizceyi öğrenebilmiştim. Çünkü yoksa okula gidiyorsunuz. İşte okul 4 saat, 5 saat sonra okuldan çıkıyorsunuz. Onu yaşamanız gerekiyor. İşte sürekli birlikte vakit geçirmeniz gerekiyor çocuklarla. Benim için açıkçası bu bir çalışma modeli bile değildi. Ben çocuklarla olduğum her an çok keyif alıyordum. Çünkü zaten amacım İngilizce öğrenmek olduğu için ve çocuklarla da bunu çok rahat gerçekleştirebildiğim için bu şekilde ben Amerika'ya ilk kez gittiğimde bu programla gitmiştim. Yıllar çok hızlı geçiyor. Tam olaraktan 6 yıl önceydi. 6 yıl önce bu zamanlardı. 2018 10 Aralık'ta gitmiştim. Geriye dönüp baktığımda keşke hala orada o aileyle aupair olaraktan sonsuza kadar kalsaymışım diye bile düşünebilirim yani. Ben İngilizceyi bu şekilde öğrendim. Üstüne zaten bir kere temel attıktan sonra devamı geliyor. Siz de gidin, görün, tecrübe edin, deneyin ve İngilizceyi tam anlamıyla öğreneceğinize ben eminim. Aileyi yeter ki baştan düzgün seçin. Düzgün seçmeseniz de zaten oraya gittiğinizde aile değişimi de yapabiliyorsunuz. Bu çok da böyle Uçurum problemler de değil bu arada. Aileyle uyuşmadığınızda ailede değiştirebiliyorsunuz. Nasıl bir platformda bunlar düzenleniyor? Bunların hepsini daha detaylı bir şekilde anlatmak isterim size diğer bir videoda. İlk videomun sonuna geldim bu şekilde. Umarım size faydalı olmuştur. Yine benim tecrübelerimle alakalı çekmek istediğim başka konular da var. Sizlere anlatmak istediğim başka konular da var. İşte sadece Amerika değil, onun dışında başka ülkelere de gittim. Oralardan da size bahsetmek isterim. Ve özellikle bu aupair programı hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz bana yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Instagram'ım üzerinden de bana yazabilirsiniz. Hatta Instagram'a girdiğinizde orada highlights olaraktan ekledim. Gittiğim eyaletler, 2018 ve 2019 yılında gördüğünüz tüm o storyler, yani geçmiş storyler, öne çıkanlar da var. Oraya gittiğinizde benim gezdiğim yerleri, yaşadığım tecrübeleri, gördüğüm eyaletleri de orada görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.